Tekrardan selamlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Isı sıcaklık ünitemize devam ediyoruz. Artık son alt başlığımızdayız. Yani genleşme konusundayız. Bu dersimizde genleşme konusundan bahsedeceğiz. Onun yanında birkaç alt başlıkla ısı sıcaklık ünitesini tamamıyla bitirmiş olacağız arkadaşlar. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Birinci başlığımız genleşme ve genleşmenin bağlı olduğu değişkenler. Öncelikle isterseniz genleşmeden bahsedelim. Demişiz ki bakın, ısı alma sürecinde hal değişimine uğramayan maddelerin sıcaklıkları yani atom ve moleküllerinin ortalama kinetik enerjileri artar. Ne demek arkadaşlar bu? Yani aslında bir maddenin sıcaklığının artması sahip olduğu atom ve moleküllerin ortalama kinetik enerjilerinin artması anlamına geliyor. Peki ortalama kinetik enerji artarsa ne olur? O maddenin atom ve molekülleri daha hızlı hareket eder. Daha yüksek hızla hareket eden bu parçacıklarsa birbirinden uzaklaşır arkadaşlar. Bu uzaklaşma maddede hacim artışına sebep olur. Yani aslında hacminin artmasının sebebi bu arkadaşlar. İşte bu durumda ısı alan maddelerin hacimlerinde meydana gelen bu artışa genel olarak genleşme diyeceğiz arkadaşlar. Biz bu şekilde isimlendirmiş olacağız. Sıcaklığı artan pek çok madde bazı istisnalar dışında genleşir. Biz genel olarak şu an bu şekilde istisnaları kaldırıp sıcaklığı artan maddeleri genleşir olarak adlandırmaya çalışacağız arkadaşlar. Ama tekrar ifade ediyoruz. Bakın burada bazı istisnalar söz konusu. Bunu da unutmamak gerekiyor. Tam tersi durumda yani ısı veren maddelerin hacimlerinde meydana gelen azalmaya da büzülme denir arkadaşlar. Bir diğer adıyla da büzüşme de denebilir. Yani büzülme ve büzüşmeyi büzüşme görebilirsiniz arkadaşlar. Peki ne oluyor burada ısı vermesi durumunda? Bir madde ısı verdiğinde maddenin sıcaklığı düşer. Sıcaklığının düşmesi demek o maddenin atom ve moleküllerinin hareketi, ortalama kinetik enerjisi düşer demek oluyor. Bu ortalama kinetik enerjinin düşmesi de onların hareketlerinin azalması anlamına gelir. Hızlarının düşmesi anlamına gelir. Daha yavaş hareket eden moleküller de birbirine yaklaşır. Aralarındaki mesafe kısalır ve biz buna dışarıdan baktığımızda onun hacminin küçüldüğünü görürüz arkadaşlar. Büzülme yani büzüşme de bir diğer tanımla bu şekilde olmuş oluyor. Tamam mıdır? Genleşme ve büzülmenin genel tanımları bu şekilde. Aslında bu iki olay birbirinin tersi durumları arkadaşlar. Peki genleşme miktarı nelere bağlıdır? Burada aslında maddenin cinsine, sıcaklık değişimine ve madde miktarına bağlı arkadaşlar. Bunları da biraz sonra daha ayrıntısıyla değineceğiz ama öncelikle genleştirme ile alakalı birkaç tane daha ek bilgimizi sizlere paylaşmak istiyoruz. İlki bakın şekilde genleşme maddenin tüm boyutlarında yani hacminde meydana gelir demişiz arkadaşlar. Bunu zaten anlayabiliyoruz. Çünkü arkadaşlar burada maddenin atom ve moleküller arasındaki mesafe ile alakalı bir şey olduğu için maddenin hacmiyle alakalı bir durum. Yani mesela şöyle bir maddemiz var. Burada işte 3 boyutta bir ilk hacmi olan bir cismimiz var. Örneğin ben buna V0 dedim. Şimdi bu madde dışarıdan bir ısı alırsa Q ısısını aldığını düşünelim. Isı alması demek bunun maddenin sıcaklığının artması anlamına gelir ve bu madde sıcaklığı artması da maddenin genleşmesine, yani bakın bu şekilde hacminin büyümesine sebep oluyor. Burada V son diyebiliriz arkadaşlar. Başlangıçta artık buradaki V son durum, yani son hacim büyük olur V ilk durumdan, genel anlamda bu şekilde, ancak bazı istisnaların da olduğunu tekrar hatırlatmak gerekiyor. Genleşme maddenin hacminde meydana gelir arkadaşlar.
Ancak burada bazı özel durumlar var. Yani bu genel anlamda bu şekilde ama bazı özel durumlar şu şekilde. Örneğin maddenin bir boyutundaki genleşme diğer boyutundaki genleşmelerle kıyaslandığında ihmal edilecek kadar az olabilir. Buna örnek vermek gerekirse mesela ince bir telin hacmindeki genleşme değil de boyutundaki uzamadan bahsedilebilir arkadaşlar. Çünkü burada mesela bakın ben bir tel çektim. Bakın şu şekilde bir tel çektim. Şimdi burada boyutları karşılaştırdığımızda bir genleşme, yani bir hacimce baktığımızda hacimde dikkat ederseniz bakın bir uzunluk var. L diyelim buna. Bir yüksekliği oluyor maddenin. Bir de bakın thickness olarak tanımlanan, İngilizcesi thickness'tır arkadaşlar. Et kalınlığı olarak da tanımlanan bakın bir genişlik ya da burada bir ebatsal olarak içe derinlikte bir genişliği var. Şimdi bak burada tel üzerine düşündüğümüzde telin böyle bir şey var mı? Telin sadece uzunluğu var arkadaşlar. Ne burada bir yüksekliği var ne de bakın böyle içeri doğru gidecek bir kalınlığı var. Et kalınlığı var. Dolayısıyla şimdi ben burada bu tarz bir sistem, yani bu tel gibi tek boyuttaki bir durumu ısıttığımda ya da bunun sıcaklığını yükselttiğimde işte bir boyutunda bu uzunlukça boyutundaki genleşme yükseklik ve kalınlık açısındaki genleşmeye göre çok daha büyük oluyor. Yani buradaki diğer boyutlardaki genleşme ihmal edilecek kadar az oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla böyle durumlarda biz sadece boyca uzamadan bahsedebiliyoruz. Bu bağlamda biz genleşmeyi arkadaşlar boyca uzama olabilir ya da yüzeyce genleşme olabilir ya da hacimce, genel anlamda hacimce genleşme olacak şekilde 3 ayrı durum içerisinde inceleyebiliriz. Bu tarz durum karşımıza gelebilir. Şimdi hemen isterseniz bunu anlamaya çalışalım. Bakın dikkat edersek dediğimiz gibi bir telimiz var. Tel gibi ince uzun parçalardan bahsediyoruz arkadaşlar. Veya profil borular da olabilir. Onlar da genel anlamda çok uzundur. Sadece bakın baz alacağımız şey uzunluktur. Burada dediğimiz gibi bir kalınlık ve bir yüksekliği olmadığı için eğer biz bu maddenin sıcaklığını yükseltirsek, yani bu tarz ince uzun bir maddenin sıcaklığını yükseltirsek burada genleşmeyi boyca uzama olarak görürüz ve boyda bir uzunluk, yani gözle fark edecek şekilde bu şekilde uzamasını fark ederiz arkadaşlar. Bu bağlamda bu şekilde bir durumla karşı karşıya kalabiliriz. Biz burada duruma boyca uzama diyeceğiz. İkincisi bakın alanca, yüzeyce ya da genleşme diyebiliriz. Burada da bakın arkadaşlar dikkat ederseniz yine bir uzunluk parametremiz var. Burada dikkat ederseniz ikinci bir boyutta yüksekliğimiz de var. Ancak bakın yine tekrar bir kalınlık yok. Mesela ne gibi bir durum? Kağıt parçasını düşünebilirsiniz. A4 kağıdı elimize aldığımızda bakın sadece bir yüzeysel bir durum var. Hacimden bahsetmiyoruz A4 kağıdında veya bunlara bir diğer örneklerde saç metaller olarak karşımıza gelen durumlardır. Çok incedir arkadaşlar. Bir alan kaplar. Dolayısıyla bu tarz durumlarda da bir sıcaklık artışı meydana gelirse, örneğin ben bu tarz bir madde elimde var ve ben sıcaklığını arttırdım. İşte bu durumda arkadaşlar dikkat ederseniz maddenin buradaki boyutlarında yani yüzeysel bir genleşme oluyor. Hacimsel bir genleşme olmuyor. Burada artık bu boyut biraz büyüyor. Yükseklik biraz büyüyor. Baktığımızda aslında burada genleşme alanda bir büyüme gerçekleşmiş oluyor. Bu da karşımıza gelebilecek bir durumdur arkadaşlar. Örneğin başlangıçtaki biz alanına A0 dersem bakın burada artık bir A son alanda bir genleşme görmüş oluyoruz.
Bunun dışında son durumsa biraz önce ifade ettiğimiz gibi en genel durum arkadaşlar. Bakın hacimsel bir durum vardır. İşte başlangıçta bir uzunluk, bir yüksekliği ve bir et kalınlığı olan bir parçadan bahsediyoruz. Bir hacim kaplayan parçadan bahsediyoruz. Bunun alanını artırdığımız arkadaşlar, sıcaklığını artırdığımızda artık tamamıyla hacimsel bir genleşme meydana gelmiş oluyor. Burada da işte başlangıçta bir V0 ilk hacmi varken artık belli bir V son, yani genleşmiş olarak daha büyük bir hacime ulaşmış oluyor. İşte bu tarz durumlar dediğimiz gibi karşımıza gelebilir. Birinci durum gibi sadece boyca uzama görülüyorsa biz buna boyca uzama ya da boyca genleşme deriz arkadaşlar. Uzama ya da genleşme. İkincisi, eğer burada olduğu gibi alansal bir genleşme oluşuyorsa alansal ya da yüzeysel genleşme denir arkadaşlar. Son olaraksa burada hacimsel bir şey olursa da hacimsel genleşme olarak tanımlanmış olur. Burada olduğu gibi 3 farklı sınıflandırma yapılabilir genleşme için. Tamamıyla arkadaşlar maddenin boyutlarıyla, yani geometrik özellikleriyle alakalı bir durum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi artık genleşmenin bağlı olduğu parametrelerden bahsedeceğiz. Bunu ilk sayfamızda ifade etmiştik. Bakın genleşme miktarı maddenin cinsine, sıcaklık değişimine ve madde miktarına bağlıdır arkadaşlar. Burada hemen isterseniz ilkiyle başlayalım. Birincisi maddenin cinsi arkadaşlar. Peki nasıl oluyor derseniz aslında biz bunu biraz tahmin edebiliyoruz. Ne demiştik? Bakın genleşme maddenin atom ve molekülleri arasındaki mesafenin artmasıyla gerçekleşen bir durum. Şimdi her maddenin atom ve molekülleri de birbirinden farklı. Atom ve molekül yapıları birbirinden farklı arkadaşlar. Dolayısıyla bu farklılıktan dolayı maddenin sıcaklığı değiştiğinde farklı tepkiler oluyor. Yani iki farklı maddenin aralarındaki o atom ve moleküller arasındaki mesafeler farklı oranlarda değişmiş oluyor. Bu durumda da aslında her madde kendine özgü bir genleşme durumuna sahip olmuş oluyor. Biz bunu arkadaşlar bakın maddenin cinsine bir bağlı olan nicelik olarak genleşme katsayısı olarak da ifade edilebilir. Bu da şu şekilde tanımlanır. Sabit basınç altındaki bir maddenin sıcaklığının 1 santigrat derece değişmesi durumunda hacminde meydana gelen değişimin ilk hacmine oranıdır. Ve bu oran her madde için kendine özgü bir değerdir. Maddeler için ayırt edici bir değerdir. Çünkü arkadaşlar dediğimiz gibi buradaki maddenin cinsi atom ve moleküllerle alakalı olduğu için ve bu atom ve moleküller farklı olması da aralarındaki mesafe oranlarının farklı olacağının anlamına gelir. Bu da genleşmeyi direkt olarak etkileyen bir durumdur. Biz bunu daha net olarak genleşme katsayısı gibi bir katsayıyla orantılamış oluyoruz. Tabi burada genleşme katsayısının birimi 1 bölü Kelvin derecedir arkadaşlar. Tabi direkt olarak size işte birimi nedir gibi bir şey sorulmayabilir ama karşımıza geldiğinde bu genleşme katsayısının atom ve moleküllerle alakalı ve madde cinsini ifade eden, genleşmeyi ifade eden bir durumdur. Bu katsayı ne kadar büyükse genleşme o kadar büyük, ne kadar küçükse genleşme de o kadar küçüktür gibi bir yorum yapacağız arkadaşlar.
İkincisi ise bakın sıcaklık değişimi. Tekrar ediyorum, bakın burada sıcaklık değişiminden bahsediyoruz arkadaşlar. Yani sıcaklığın artması veya azalması gibi bir durum değil. Değişim neydi değişim? Delta T ile gösteriyorduk arkadaşlar. Bu da eşittir mesela son sıcaklık eksi ilk sıcaklık arasındaki farktı. Yani aslında biz burada bir farktan bahsediyoruz. Ne kadar fark olduğuyla alakalı. Hemen okuyalım, bakın maddelerin aldığı ya da verdiği ısı ne kadar büyük olursa sıcaklıklarındaki değişim de o kadar büyük olur. Sıcaklığındaki değişim ne kadar fazla olursa maddenin taneciklerinin hareketi, biliyorsunuz ki genleşme tanecik hareketleri ve aralarındaki mesafe ile alakalı bir durumdu. Dolayısıyla taneciklerin hareketi ve hacimlerindeki değişim de o kadar fazla olur. O zaman biz şöyle bir özet yapabiliriz. Genleşme ve büzülme sıcaklık değişimiyle doğru orantılıdır. Yani ne kadar fazla sıcaklık değişimi olursa genleşme o kadar fazla olur. Tabi bunun tam tersi, eğer soğuma yönünde bir değişim oluyorsa da büzülme o kadar fazla olur. Doğru orantılı bir şekilde devam eder. Hemen bunu şöyle bir örnekle açıklamaya çalışacağım. Mesela burada bizim bir maddemiz var. Başlangıç hacmi bakın V0. Diyelim ki 20 santigrat derece buradaki maddemiz. Başlangıç sıcaklığı bu olsun arkadaşlar. İsterseniz şöyle T ilk yazalım. Başlangıç sıcaklığı bu. Ben şimdi buna mesela 5 santigrat derece artırdığımı düşünelim. 5 santigrat. Peki ne oldu? Bakın 25 santigrat dereceye çıktı. Değişim ne burada? Bakın değişim delta T 5 santigrat derece arkadaşlar. Diyelim ki bu işlemin sonucuna baktım, ölçümü yaptım. Bakın V son işte V 25 derecelik durumda bakın bu hale geldi. Aradaki fark ne? 5 santigrat derece. Buradaki küpümüzün sıcaklığı da 25 santigrat derece. Şimdi aynı sıcaklığı 10 santigrat derece olacak şekilde artırdığımı düşünelim arkadaşlar. Şöyle artırdım mesela. Bu ne de delta T, ikinci delta T durumu. Bakın bu durumda dikkat ederseniz biraz daha fazla genleşmiş oluyor. Neden? Çünkü buradaki ikinci durumdaki sıcaklık değişimi 10 santigrat dereceyken birinci durumdaki sıcaklık değişimi 5 santigrat derece. Dolayısıyla sıcaklık değişimi ne kadar artarsa genleşme de o kadar artar. Bakın 30 olur eğer 10 derece artırsam. V30'daki hacme bakarsak V25'teki hacimden, yani şöyle bakın V30 derecedeki hacim büyük olur V25 santigrat derecedeki hacimden. Çünkü sıcaklık değişimi burada 10 iken burada 5'tir. Dolayısıyla doğru orantılı bir şekilde hacim daha fazla artmıştır. Sıcaklık değişimiyle alakalı da durum bu şekilde arkadaşlar. Geldim şimdi sonuncu, üçüncü maddeme. O da madde miktarı. Şimdi burada madde miktarı deyince aklınıza belki kütle gelebilir arkadaşlar. Ancak burada kütleden değil de daha çok ne değişiyor? Hocam hacim değişiyor aslında. O zaman burada hacim üzerinde gideceğiz. Ve aslında buradaki madde miktarı derken ilk hacimden bahsediyoruz arkadaşlar. Ne demiş bakın, maddelerin ısı alışverişi yapmadan önceki hacim ne kadar fazla ise hacimlerindeki değişim de o kadar fazla olur. O zaman şöyle bir genelleme yapabiliriz. Büzülme veya genleşme miktarı maddenin ilk hacmiyle yine doğru orantılı arkadaşlar. Yani ilk hacmi ne kadar büyükse maddemizin Genleşme ve büzülme miktarı da o kadar fazla olur demek oluyor arkadaşlar. Tamam mıdır? İsterseniz hemen buna da bir örnek verelim. Mesela burada bir A kübümüz var. İşte bunun hacmi dikkat ederseniz bu şekilde arkadaşlar. Ve işte ben burada delta T kadar sıcaklığını artırdığımı düşünelim arkadaşlar. Bu hacme geldiğini düşünelim. Şimdi aynı şekilde bakın dikkat ederseniz bir de mor kübümüz var. Mor kübümüze dikkat ederseniz daha büyük hacimde ve yine aynı sıcaklık oranında değiştirme yaparsam bakın ne oldu? Mor kübümüz daha fazla genleşmiş oldu. Bunun sebebi ne? İşte bunun sebebi arkadaşlar başlangıçtaki ilk VA kübü VB kübünden daha küçük hacmi. Yani A kübünün hacmi B kübünün hacminden daha küçük olduğu için. İşte burada sıcaklık değişimi aynı olsa bile ilk hacmi büyük olan madde daha fazla genleşmiş oldu arkadaşlar. Bunu da bakın şöyle isterseniz bir tık ayrıntısına da girerek şöyle söyleyelim. Neden böyle oluyor? Çünkü bakın madde miktarıyla ve buradaki atom ve molekülle alakalıydı. Şimdi buradaki küçük hacimde ne kadar atom var? Mesela 1000 tane atom olduğunu düşünelim, değil mi? Büyük hacimde var 10.000 tane atom ve molekül var. Şimdi ısınınca 1000 tane atomun birbirinden uzaklaştığını düşünün. Bir de 10.000 tane atomun birbirinden uzaklaştığını düşünün. Bak hangisi daha fazla? 10.000. Daha fazla olduğu için onlar arasındaki mesafe daha fazla artacak. Yani totale baktığımızda daha fazla atom barındıran madde daha fazla mesafe artışı gibi bir şey olacak. Bu mesafe artışı zaten hacim değişimi demekti. Dolayısıyla burada bakın böyle bir genelleme yapılabilir aslında. Temeli buraya dayanıyor gibi düşünebiliriz. Ama genel manada hacim miktarıyla aslında doğru orantılı bir şekilde genleşme ve büzülme artar. Burada hep genleşmeden, büyümeden bahsediyoruz arkadaşlar. Bunun tam tersi de geçerli. Yani eğer bir sıcaklığı azaltsaydık o durumda da bu büyük hacimde olan daha çok küçülecekti. Tamamdır. Yani bunun tersini de unutmamak gerekiyor. Tamamdır arkadaşlar. Genleşme ile alakalı paylaşmam gereken bilgiler bu şekilde. Umarım problem yoktur. Şimdi bir diğer alt başlıklarımızdan olan birkaç tane de ek bilgiyi sizlerle paylaşıp dersimizi tamamlayacağız. Bunlardan ikincisi günlük hayatta genleşmedir. Nedir arkadaşlar? Aslında genleşme ile alakalı birçok yerde karşımıza gelen durumlar vardır. Bunu biz etkilerini hayatımızda çok net bir şekilde gözlemleyebiliriz. Genleşmenin etkilerini. Kimi zaman bu bizim işimizi kolaylaştırırken kimi zaman zorlaştırıyor arkadaşlar. Bunlara birkaç tane örnekler sizlerle paylaşıp devam edeceğiz. Birincisi şu, bakın maddelerin genleşme özelliğinden yararlanarak yapılmış düzeneklerden en bilineni termometrelerdir. Bunu zaten termometrelerde ölçüm konusunda anlatmıştık ve hatta çeşitlerinden de bahsetmiştik, anlayabiliyoruz. İkincisi yine termostatlar ve bazı yangın alarm sistemlerinin çalışma prensibi de maddelerin genleşme özelliği kullanılmaktadır. Buna bir örnek, yani bunu bir çizim yapmak istiyorum arkadaşlar. Mesela bakın şöyle bir parça var, tamam mı? Yangın alarm sistemi çalışıyorum ben şu an, çizmeye çalışıyorum. Şöyle bir şey. Buradan şöyle elektronik bir devre bu. Bir de şurada şöyle bir şey var arkadaşlar, tamam mı? Bakın şöyle tam buna böyle denk gelecek bir şekilde şöyle. Şurada özel, bakın şu çizgi özel bir malzeme, tamam mıdır? Bu da tabii şöyle İşte diyelim ki burası artı kutbu pilin, burası eksi kutbu. Bu böyle geliyor mesela, burada bir düzenek var ve burada bir hoparlör olduğunu düşünelim şöyle arkadaşlar. Buna bağlı. Şimdi bak ne oluyor? İlk başta hiçbir problem yok. Yangın yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir çalma malma yok. Alarmda bir çalışma yok. Ama şöyle bir durum oluyor. Yangın olduğunda ne olur? Sıcaklık artmaya başlar değil mi arkadaşlar? Bak sıcaklık artması demek işte şuradaki şu düzenekteki bakın şu parçanın artık şöyle şöyle çizelim arkadaşlar. Bakın şöyle. Bu parça artık genleşmeye başlayınca böyle büyümeye başlıyor. Bak büyüdüğünde artık ne oluyor? Bu buna değmiş oluyor. Bak devre kapalı artık. Biraz önce devre açıktı. Açık olduğu için herhangi bir çalışma yoktu ama sıcaklık arttığı için genleşti ve genleşmeden dolayı artık iki parça birbirine değdi. Bu ikisi iletken ve artık dikkat ederseniz devre tamamlanmış oldu ve bu devre tamamlandıktan sonra burada düzenek çalışmış oluyor ve artık alarm çalmış oluyor. Yine termostatlar da buna benzer bir sistemle çalışır arkadaşlar. Bakın burada genleşme özelliğinden yararlanıldı. Bir diğeri ise parçaların birbirine oturtulması ve birbirine geçmesi, sıkı geçme diye bir montaj yöntemi var arkadaşlar. Özellikle mekanik ve endüstriyel tasarımda kullanılan. Yani burada mesela hemen buna bir örnek çizmeye çalışalım. Şimdi şöyle bir parçamız olduğunu düşünelim. Tamam mıdır? Bunun içinde şöyle bir hol var. Yani bu böyle burası boşluk içeri doğru gidiyor böyle, tamam mıdır? Bir de tam bu buraya girecek şekilde yani bunu böyle siz bu ikisini birleştirmek istiyorsunuz. Tamam mıdır? Şöyle. Bu da şöyle bir parça. Tamam mıdır? Şöyle. Bu ikisini birleştirmek istiyorsun. Mesela şimdi ne olabilir? Mesela bunları vidalayabilirsin ya da kaynaklayabilirsin. Bu tarz yöntemler kullanabilirsin ama bunlar genelde malzemeye birçok hasar verir ve bazı deformasyonları açık oluşturduğu için orada oluşmayı sağlar. Sen bunlardan birini istemiyorsan bunları sıkı geçme yöntemiyle bak ne yaparsın? Bunun sıcaklığını artırırsın. Bayağı bir yüksek sıcaklığı. Bunun sıcaklığını da düşürürsün. Bak sıcaklığı arttığı için ne olacak? Bu artık biraz daha geniş olmaya başlayacak. Büyüyecek çünkü bu. Sıcaklığı düştüğü için de bu da küçülecek, bakın büzüşmeye başlayacak. Sonra sen bunları rahat bir şekilde iç içe koyarsın. Bu ikisini birleştirsin. Daha sonra sen buradaki sıcaklığı düşürüp buradaki sıcaklığı da artırırsan bunlar artık genleşme, büzüşme eski haline döneceği için bu ikisi birbiri içine sıkı bir şekilde geçer ve sen onu yani neredeyse kaynaktan ve diğer çalışmalardan daha sağlam bir şekilde birbiri içerisinde sıkı bir şekilde geçirmiş olursun. Bu yöntemde birçok endüstriyel alanda kullanılır. Yine günlük hayatta ya da endüstriyel alanda genleşmenin kullanıldığı alanlardan bir tanesidir. Devam edelim. Bakın bir diğeri ise turistik alanlarda kullanılan sıcak hava balonlarının uçuş sistemi yine genleşmeye dayanır. Isınan havanın genleşmesiyle gerçekleşiyor. Balon içerisindeki hava ısıldığında genleşir ve genleşen havanın yoğunluğu azalır arkadaşlar. Yoğunluğu dışarıdaki havadan az hale gelen balon yükselir. Balon tabi aşağı indirmek isteniyorsa da o zaman balon içerisindeki havanın soğutulması gerekir. Bakın burada bir örneğimiz var. Böyle bir hava bakın pervanelerle yani fanlarla püskürtülüyor. Burada bir sistem var, böyle ateş püskürtüyor. Bakın ne yapıyor? Aslında balon içerisindeki havayı soğutuyor. Bunu biraz gecenin erken saatinde yani saat 5 gibi falan görürsünüz. Özellikle Kapadokya'ya falan gittiyseniz arkadaşlar erken saatlerde havanın soğuk olduğu saatlerde gerçekleştirilir. Burada ne oluyor? Bak sen havayı ısıtırsan bakın bizim formülümüz ne? D eşittir M bölü V değil mi arkadaşlar? Sen şimdi balonun içerisindeki havayı ısıtman demek onu genleştiriyorsun anlamına geliyor. Genleştirdiğine bakın kütle aynı kalacağı için Öz kütleyi azaltmış oluyorsun. Dolayısıyla bak bu işlemin sonucunda D balon, tamam mı? Bak D balon küçük oluyor D havadan. İşte balon küçük olduğu için biliyorsunuz ki öz kütlesi küçük olan ne olur? Yükselir. Böylelikle balon uçmuş oluyor. Tabii tam yukarı çıktın artık 1-2 saat orada işte turistleri gezdirdin, aşağı ineceksin. Aşağı inerken de işte şu gazı kapatırsın, yani bu ocak gibi şeyi. Hava soğumaya, yani balon içerisindeki hava soğumaya başlar. Soğuması demek bunun öz kütlesinin büyüdüğü anlamına gelir. Öz kütle büyümeye başladıkça da işte artık balon yavaş yavaş aşağı inmeye başlar. Yine kullanılan bir alan. Bir diğeri ise bakın köprülerde kullanılan, özellikle üst geçit, köprü, alt geçit gibi durumlarda yine bakın birbiri içerisinde geçebilen genleşme bağlantıları kullanılmakta arkadaşlar. Böylelikle aslında deformasyon önleniyor. Hemen örneğimizi koyalım. Bakın bu şekilde. Hatta bazı yeni köprüleri görürseniz tam böyle blok üstüne oturmamış olarak görürsünüz. Bazı büyük dayılar böyle çok özel yorumlar yapar onlara. Belki duymuşsunuzdur, bilmiyorum. Ben mesela memleketimde birkaç defa duymuştum. Bu tarz boşluklar bırakmış. Adam bambaşka şeyler söylüyor bunun hakkında. Aslında hiç söylediği şeylerle alakası yok ama dayılarımız her şeyi çok iyi biliyor arkadaşlar. O yüzden onlara çok da bir şey dememek gerekiyor. Neyse bakın burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi normalde kışın hava soğuyor. Soğuduğu için bak bunlar çekiliyor bu tarafa doğru. Şuradaki şu bağlantıları da bakın testere gibi iç içe geçmiş. Bunu ona göre ayarlarlar. Yazında ne oluyor? Bakın sıcaklık artıyor. Sıcaklık arttığı için bak genleşme oluyor. Bunlar bu tarafa doğru genişlemeye başlıyor. Ve işte bak şu aradaki boşluklara girerek herhangi bir deformasyon önlenmiş oluyor. Eğer sen bunu yapmasan burada işte çatlaklar, yani bu asfaltta ya da köprüde ya da bir ayakta çatlak olmaya başlar. O genleşmeyi sağlayamazsan bunu bu şekilde sağlanmış oluyor. Yine bir örnek aklıma şu an geldi. Mesela elektrik direkleri, bakın şöyle 3 tane tel var arkadaşlar. Yine burada da şöyle bir 3 tane tel var, değil mi? Ne oluyor mesela? Bak yazın bakarsan şöyle biraz daha salınmış oluyor. Kışın biraz daha böyle gergin oluyor. Yazın daha salın. Neden? Çünkü kışın hava soğuduğu için bu teller geriliyor, büzüşüyor yani. Yazınsa hava sıcaklığından dolayı genleşme oluyor. Genleşmeden dolayı böyle salınmış oluyor arkadaşlar. Bu örnekleri çok daha fazla artırabiliriz arkadaşlar. Ben çok fazla uzatmayacağım ama bunlar öncüllü sorulara falan çıktığı için biraz değinmek istedim. O yüzden veriyorum. Bu örnekleri çok daha fazla bir şekilde artırabiliriz. Daha da ekleyebiliriz ama genel anlamda bu şekilde birçok alanda ve hatta neredeyse hayatımızın her alanında genleşmeyi biz rahatlıkla görebiliriz. Karşıma çıkan örnekler olabilir. Tamam mıdır? Son başlığımızsa suyun canlılar yaşamındaki önemi arkadaşlar. Şimdi buradaki şu önemden bahsetmiyoruz. Bir canlı eğer su içmezse belli bir gün sayısınca ya da belli bir zaman içerisinde ölür zaten. Yani bu canlının hayat faaliyetleri ve hücre faaliyetleri için zaten suyun gerekli olduğunu zaten biliyoruz ama biz burada bu alandan bahsetmiyoruz. Bu zaten olmazsa olmaz. Biz burada biraz daha su canlıların ve bazı habitatlardan bahsediyoruz. Yani yaşam alanı olan sudan bahsediyoruz arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Bakın şunu demek istiyorum. Öncelikle bir okuyalım. Demiş ki bakın insanoğlu yüzyıllardır yaptığı buz balıkçılığı buzla kaplı nehir ve göller üzerine buz tabakaları delerek bir balık için hol açılıyor, yani bir boşluk açılıyor. Oradan sen ağını içeri doğru bırakıyorsun. Daha sonra denizdeki canlılar oraya ağa takılıp sen yaşamını sağlıyorsun. Bunu çizgi filmlerde falan görürsünüz. Böyle çok daha net bir şekilde Böyle yüz yuvarlak silindir gibi çizilir ama gerçek hayatta bakın biraz daha bu şekilde. Nehrin üzeri delinmiş. Bakın buraya ağı bırakmış adam. Alttan işte balık avını yapıyor ve hayatını sürdürüyor arkadaşlar. Peki şimdi bu neye bağlı bir şey? Aslında bu bakın şöyle bir durum var. Canlılar donan nehir ya da göllerin altında devam ettirdikleri yaşamlarını suyun ilginç bir özelliğine bağlı arkadaşlar. Yani eğer su bu özellikte olmasaydı yaşam olmazdı nehirde. Yani aslında suyun canlı yaşamındaki önemi derken canlıların yaşamına olanak sağlayan suyun bu özelliğinden bahsediyoruz. Ne demek istiyor? Bakın su donarken hacmi artan nadir yapılardandır. Biz başlangıçta dedik ki eğer bak donmak demek sıcaklığın azalması demek. Normal şartlarda bakın arkadaşlar eğer bir maddenin sıcaklığı azalıyorsa ne olur? Hacmi azalır arkadaşlar. Peki hacmi azalırsa ne olur? Bakın D eşittir M bölü V'den normalde bu azalınca bakın normalde D'si büyümesi gerekiyor. Ama suda tam tersi bir durum var. Suda ne oluyor? Donan suyun hacmi artıyor. İşte hacmi arttığı için arkadaşlar öz kütlesi azalır. Bu suyun öz kütlesinden daha küçük hale gelir. Buzun öz kütlesi, oluşan buz suda yüzer. Bakın çünkü öz kütlesi düşük olması yüzmesi anlamına gelir ve su yüzeyinde birikerek buz tabakasını oluşturur. Bunu daha net bir şekilde görmek istiyorsak bakın işte tam olarak şöyle bir sistem oluşur. Buz bakın üst tarafta birikiyor, donup yüzüyor suyun üzerinde ve böylelikle aslında suyun alt bölümünde eğer dışarısı zaten ne oluyor? Donmuyor. Yani su donmuyor yani buz. Normalde ne olurdu? Eğer normal bir sıvı gibi davransaydı sıcaklık düştüğünde buzun öz kütlesi düşerdi, artardı, hacmi düşerdi ve bakın şuradan itibaren donmaya başlardı. Yani dipten donmaya başlar ve böyle tamamıyla donardı su. Ama bak böyle olmuyor. İşte neden böyle olmuyor? Bu aslında yaşam için çok önemli bir şey. Bu da aslında suyun hacminin donarken artmasına bağlı bir şey arkadaşlar. Böylelikle işte bu suyun altında yaşayan bütün deniz canlılarının yaşaması için bir yaşam alanı oluşmuş oluyor. Aksi halde su yaşamı diye bir şey olmaz arkadaşlar. Su ne yapıyor? Bakın bu şekilde bir özellik göstererek şurada bir hol açıyorsunuz siz. Sadece bu buzu kırıyorsun şuradan. Bak güzel bir şekilde avlanmanı yapıyorsun. Eğer evet tamam mıdır? Bu da işte suyun bu ilginç özelliğini aslında ilk başta söylemiş olduğumuz bazı istisnalar demiştik. Aslında bu istisnalara uyan bir durum arkadaşlar. Bu da canlıların, özellikle suda yaşayan canlıların suyun bu özelliği sayesinde çok soğuk bölgelerde canlıların hayatta kalmasını sağlıyor arkadaşlar. Burada tabii sadece bu özellik, yani bu özellik zaten çok önemli bir özellik ama ikinci bir özellik de şu arkadaşlar. Bakın burada üst taraf çok soğuk dedik, alt taraf bakın az soğuk. Yani aslında suya bir kalkan da oluşturmuş oluyor. Mesela hava eksi 28 derece örneğin çok böyle kuzey kutuplarına doğru bir noktada ama suyun dibi mesela burası artı 2 derece. Yani suya aslında bir kalkan oluşuyor. Yani sıcaklık ve soğukluğu ayıran bir kalkan gibi de buradaki buz tabakası da davranmış oluyor. Bu da yine önemli ikinci bir özellik. Hatta bazı duymuşsunuzdur. Suyu yakın mesela şurası eksi artı 1 derecedir. Burası artı 2'dir. Bak suyun en derin bölgeleri artı 4 derecedir arkadaşlar. Yani 4 derecenin altına düşmez. Yani üzerine çıkabilir ama çok da aşağı inmez derin bölgeler. Bu da işte önemli bir diğer katkısı buradaki suyun bu özelliği.
Şimdi bunun nasıl olduğunu bir kere daha anlamaya çalışalım arkadaşlar. Burada grafiklerden bahsedeceğim. Bakın hacim ve öz kütle grafiği. Şimdi suyun hacmine bakıyoruz. Özellikle bizim için bakın 4 derece artı 4 derece kritik alan. Bak normalde şuradan yukarıda bak sağına bakarsam işte 5 derece, 6 derece, 7 derece, bak 5 derece, 6 derece, 7 derece soğurken bak 6'dan 5'e, 5'ten 4'e gelirken normalde grafik doğru bir şekilde, yani bizim bildiğimiz gibi davranmış. Yani ne olmuş? Bakın bu hacim grafiği, yani hacmi bak ne yapmış? Azalmış. Nereye kadar? Bak 4'e kadar. Ama 4'ten sonra bu hala şöyle azalacak şekilde gitmesi gerekiyorken, çünkü hacim azalması gerekiyorken ne yapmış? Bak terse dönmüş ve hacim artmaya başlamış. İşte bu özelliğinden dolayı özellikle artı 4'ten buradaki işte şu 0 ve donma noktasına kadar hacim artıyor. Hacim arttığı için bak hemen öz kütle karşısına geçiyoruz. Öz kütlede bak ne oldu? D eşittir M bölü V'den V azaldığı için bak burada öz kütlesi de V arttığı için öz kütle azalmış oldu. Ne oluyor bakın, öz kütle düştüğü için şurası buz arkadaşlar. Dolayısıyla bakın şöyle diyoruz. D buz küçük oluyor D sudan. Bu da arkadaşlar buzun şurası buzken buz suyun altta kalması. Yani buzun suda yüzmesini sağlıyor. Hemen bunu da okuyalım. Bakın demiş ki su artı 4 derecede en küçük hacim değerine sahiptir ve en büyük öz kütle değerine sahiptir. 4 derecede. 4 derece bizim kritik. Suyun sıcaklığı 4 derecenin altına düşürüldüğünde hacminin arttığı gözlemlenir. Hacminin artması da öz kütlesinin azalmasını sağlar. Aynen burada söylediğimiz gibi buzun öz kütlesi suyun öz kütlesinden küçük olur. Ve böylelikle aslında ne olur arkadaşlar? Buradaki buz suda yüzer ve suyun alt tabakalarında yaşamın varlığını sağlar. Bunun yanında bu özellik aslında bizim birçok yönden hayatımızı zorlaştırıyor arkadaşlar. Birincisi şu bakın, suyun hacminin artması soğurken soğuk kış günlerinde su borularını çatlatıyor. Çünkü hacim artması demek büyümesi demek, boruyu patlatıyor çünkü donuyor. Özellikle muslukları falan patlatır arkadaşlar. Eğer soğuk bölgelerde yaşıyorsanız, biraz daha Karadeniz, Kars o taraflarda birçok kere o muslukları değiştirirsiniz. Onun yanında sıcaklığın düşmesiyle borular büzülüyor. Yani borular çünkü normal davranıyor ama su tam tersi davranıyor. Boru büzülüyor, suyun hacmi artıyor. İkisi birbirine ters etki yaparak aslında çatlatıyor. Boru zarar görüyor arkadaşlar. Bu yüzden bakın bu şekilde bazı özellikler, dezavantajları var ama bu avantaj canlı yaşam için, su habitatı için çok önemli bir yer kaplıyor. Bunu da unutmamak gerekiyor. Şimdi burada bunun yanında birkaç tane daha ek bilgimiz var. Mesela donarken hacmi artan maddeler yine galyum, germanyum, bizmut, antimon gibi örneklerde verilebilir arkadaşlar. Yani sadece bu özelliği gösteren su değil, suyun yanında birçok madde bu özelliği gösteriyor. Burada verdik örneklerimizi. Bunun yanında bir de şöyle bir durum var. Çok düşük sıcaklıklarda farklı davranışlar da sergileyebiliyor maddeler. Yine nanoteknolojik durumda baktığımızda yine farklı özellikler gösterebiliyor arkadaşlar. Bunlar tamamıyla artık biraz daha ileriki konular. Ama biz şimdi bunu bilsek bizim için yeterli olacaktır. Genleşme ve büzülme ile alakalı vereceğim bilgiler de bu şekilde. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Dersimizi tamamladık. Yani konu anlatımını tamamladık. Soru çözümlerine devam edeceğiz. Sonrasında ise bir diğer konumuz olan elektrik konusuna devam edeceğiz. Şimdilik hepinize çalışmalarınızda ve sınavlarınızda başarılar dilerim. Umarım iyi bir şekilde çalışmalarınız devam ediyordur. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki dersimizde görüşürüz arkadaşlar.